YouTube Peskolik Online kanalına hoş geldiniz. Fatih'le denk geldik rookie maçında. Fatih çok iyi bir oyuncu.
Got things underway.
E, son üç maçında da e, beni yenmişti. Aynı zamanda da kanalımızın da abonesi.
Patrick Vieira is a man of many qualities. The leadership has to be top of the Mbappe!
Messi ile geliyoruz. Mbappe. Kaleci onu nasıl çıkardı ya? Çok enteresan.
Oh, that's a fine save!
Dediğim gibi Fatih gerçekten çok gol atıyor.
Mbappe sparked a tremendous strike there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
dört on gol atma oranı var. dört on. Yani maç başına dört nokta on gol atıyor. Bizim bu üç on yedi seviyesinde.
Up to meet it! And he's there to make a great save.
Tekrar etkili geldik. Olmadı.
Cristiano Ronaldo is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
yüzde altmış yedi nokta dört galibiyet oranı var. Fatih'in benim yüzde elli yedi nokta beş.
A lovely little footballing moment.
Galibiyet oranında da benden başarılı bir oyuncu. Ve şimdi etkili geliyor.
Barcelona will have a game plan here, Jim.
Kontraya iyi çıkar.
Be. Well, this team is at their best, Peter, when on the counter-attack.
Bak işte koşamadı takım geri. Çok tehlikeli.
They have the personnel to work it in devastating fashion.
Ama Vieira o da. Puyol çok güzel çıkmadan aldı.
Triol, very firm in standing his ground there.
Kante, Cuadrado.
It's a tough contact contest.
Yenilirsem üzülmeyeceğim bir arkadaşım. Ee, çok oynadık daha önce de.
And here's Cristiano Ronaldo.
Geçen senenin serilerinde tanışmıştık Fatih'le ve çok sohbetlerimiz oldu.
Vieira. He's had a shot!
Tehlikeli geldi, direkten döndü. Beckham. Görüyorsunuz yani hücum gücü çok yüksek.
Referee's given a throw.
Beckham, Marquinhos. Bu maçın sonunda bir legend verecek bize. Yani legend futbolcu. Yani bir efsane. İkondan sonra en iyi kartını verecek.
Nicely measured pass.
Bir efsanenin.
It's come from... He's gone for it!
Tekrar tehlikeli geldi Fatih ve öne geçiyor.
It's in! Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely.
bir sıfır geri düştük. Maçın başında bir baskılı başladık ama Fatih sonra oyunun kontrolünü eline aldı.
I think for the skipper to chip in with a goal too is a bonus. But this game has already taken on a real attacking edge, and, and long may that continue.
O hücum hattı durdurulamıyor. Beckham, Mbappe, Mbappe.
Mbappe!
Fatih'in kalecisi kim acaba? Neuer mi?
Oh, great save, real class.
Evet, Neuer.
Oh, that's a sparkling save, absolutely sparkling.
Yani ilk pozisyonda da çok zor bir şey çıkarmıştı.
His reflexes were ultra sharp.
Vieira ile koşacağız.
They've played it short.
Vieira Messi'yi gördü.
Here's Messi.
Messi uzaklardan Puyol engelledi. Yani Fatih bunları yemiyor. Vieira, Kante, Ronaldo, Kante olmadı.
And here's Cristiano Ronaldo.
Geri koşun çocuklar. İkiyi yersek maçı çevirmek çok zor olacak.
Mbappe drives it forward. He's through, now is he in? Messi. Now it's Messi.
Messi, Puyol kapat.
Turns and goes back. He'll hit it!
Ronaldinho ile bir iki ama
Well, I suppose it wasn't the worst attempt if you consider how far out he was.
Oliver Kahn. Beckham.
And it's played forward.
Messi. Yani üç maçlıkta galibiyet serim vardı.
Doesn't get the pass he's looking for.
Fatih'le eşleşmek hiç hoşuma gitmedi o anlamda ama Ronaldo olmuyor. Olmuyor. Gerçekten çok hızlı hata çıkıyor. Yani boş adamları çok iyi görüyor.
Vieira goes looking.
Ronaldo, Mbappe. Şimdi ben geliyorum.
And here's the chance to counter.
Messi. Messi.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo has embarrassed himself a little there.
Out oldu.
He'll take some stick in the dressing room for that, I can tell you.
Puyol'la vurduk kafayı. Geri oynadı.
Alexander Arnold.
Tehlikeli geliyor Fatih.
Oh, he's, it's Cristiano Ronaldo!
Ve iki sıfır oluyor.
It's there! And already they're looking to run away with it.
Yani öyle güzel buluyor ki o boş adamı ceza sahasının içinde.
And that is about as cool as they come.
Yapacak hiçbir şey yok.
He picked his spot expertly.
Chilwell.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Messi. Ronaldo.
There was real venom in the strike and, and clear composure from the placement.
Messi.
So that's two now without reply.
Puyol al artık onu.
Cristiano Ronaldo!
Yok, Ronaldo öyle mükemmel işler yapıyor.
And more and more and more. All too easy.
Beckham.
They are in danger of disappearing out of sight.
Chilwell. Yani çok kötü bir hezimete doğru gidiyor maç.
That really is quite fabulous. All his own doing. He's made it three. Quite a day at the office for him. Oh, he's been unstoppable in this match.
Beckham.
And Beckham! Oh, outstanding save. Another example of how comfortable this team is on the break.
Ronaldo aldı. Verdi Messi'ye. Messi'den Beckham'a.
Messi plays it out to the wing.
Hadi Beckham. Neuer R iki yemez ama deneyeceğim. Defans engelledi. Yani şimdi bu korner taktiği işe yaramıyor. O yüzden direkt orta yapacağız içeri. Ronaldo olmadı. Cuadrado vur.
Has a hit!
Olmadı. Vieira. Farkın üç olması da sinir bozuyor şu anda.
Beckham.
Beckham. Yine hızlı çıkıyor.
Alexander Arnold. Mbappe absolutely focused then on the defensive side of his game.
Engelledik. Yok.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Yok, engellenmiyor.
I, I think, you know... He's gone for it!
Ronaldo orada biraz ciddi vursa dördüncü gol atacak Fatih.
He's got his work out. Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Marquinhos. Beckham. Chilwell.
Mbappe.
Mbappe. Hadi bir gol atalım artık.
That's a good... And the shot!
Atalım artık.
The net! It could be a lifeline!
üç bir oldu.
Two more needed!
Yani yenilmeye itirazım yok. Özellikle bu kalitede bir oyuncuya yenilmeye gerçekten itirazım yok ama hani öyle hezimet olmasın.
Placement, the one place the keeper couldn't reach. Now that's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up. That's a cracking goal. So is this the start of a comeback?
Ronaldinho.
And it's Messi.
Ronaldinho.
Kante. Cuadrado. Hiç sevmiyorum seni Cuadrado. Hiç.
And the counter-attack is on for Barcelona.
Ronaldo geçmedi. Yani Cuadrado'yu mecburiyetten oynatıyorum.
Ronaldinho
Kante. Beckham.
looks to clip it forward.
Uzun oynadık. Mbappe'ye geldi.
Mbappe.
Mbappe.
That is lovely footwork.
Beckham, Messi.
Messi
Geçmiyor. Çok güzel yapıyor pas arasını Fatih. Ve ilk yarı üç bir bitiyor.
tries to get it forward quickly.
İkinci yarıda tabii istatistikler de yakın bu arada.
Referee's had a look. Blown his whistle for half-time.
Ee, Neuer'in de mükemmel oynadığını, rakip kalecinin, yani Fatih'in kalecisinin çok iyi oynadığını söylemek mümkün. Mertens'in süper yedek kartı var. Ve bizde Mertens full. Mertens giriyor. Bu akşam geldi daha. Ayağının tozuyla bakalım neler yapacak. Onun dışında Kante yerine de Pellegrini'yi alalım bakalım. Yeni oyuncularımızı da görelim. Biri Roma'dan, biri de Napoli'den gelmişti.
Whistle goes, and we start the second half.
Santra golü yemeyelim, dikkat edelim.
Look, before they might get too carried away with thoughts of getting back into the game, they can't afford to slip up and concede another.
Ronaldinho. Güzel bir çalım attı.
The next goal becomes crucial.
İçeri girdi Oliver Kahn. Oliver Kahn'ı da oynatmam normalde ama bütün kalecilerin formu kötü.
Questions were asked, and he's given the answers.
Hadi Ronaldo. Fatih'in Ronaldo'su neler yaptı? Sen de bir şeyler yap.
And help's available out wide.
Şimdi Ronaldo ile geliyoruz.
Going through. Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple of his teammates were very annoyed.
Vieira ile aldık. Ama faul yapmışız.
The referee's awarded a free kick.
Mertens girdi araya.
Triol. Messi set up one goal so far.
Bakalım süper yedek kartı iş yapacak mı?
And it's Ronaldinho. Messi. Oh, the ball's come loose and the chase is on.
Fatih orada iyi paslaştı ama aldık. Şimdi çıkmaya çalışıyoruz. Hadi Pellegrini.
Pellegrini. Messi.
Messi.
A real chance to break.
Beckham, yani sen de öyle pas atacaksan.
Mbappe.
Biz bu dördüncü golü yeriz yani.
They can break here. He's had a look. Goes for goal.
Uzak köşeye vursa goldü.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Yakın köşeye vurayım dedi.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Oliver Kahn kurtardı. Kedi olalı bir fare tuttu Oliver Kahn. Orta geldi içeri. Marquinhos'la uzaklaştırdık.
Marquinhos with the clearance.
Mertens aldı. Mertens.
Messi.
Verdi Messi'ye. Messi açtı ayağından. Açtı.
And it's Messi.
Olmadı.
That intervention was very necessary.
Yine girdik araya. Defans yapmaktan hücum yapamıyoruz.
To get that clear, and now they can Launch a counter.
Lorenzo Pellegrini.
Cuadrado.
Tekrar aldı.
Pellegrini looking to get on the end of this.
Hadi Pellegrini, güzel bir orta. Beckham vurdu, olmadı.
Towering header! He can pounce on that.
Beckham bir daha vurdu. Zaten açı çok dardı.
He's got hurt by that. Yeah, he'll be a little vexed with himself, having done well to get there first.
Ama bazen oyuncuların adına güveniyorsunuz. Puyol. Vur kafayı.
Messi. Barcelona really have kept that build-up play nice and tight with lots of support.
Tekrar Puyol. Beckham.
A style that they've been trying to make uh, their own for quite a while now.
Aldık. Messi. Hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo.
Barcelona have made their intentions clear by leaving men up front.
Chilwell.
Looking to play on the break? Yeah, it's obvious that they're prepared to take a, a risk or two.
Chilwell de benim ideal sol bekim değil. O da diğer arkadaşlarının formu kötü olduğu için oynuyor.
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Yani Perşembe günü öyle kötü açıldı ki oyuncuların formları benim açımdan.
Ah, oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
Vieira, Messi, Mertens. Bir faul çıkartsaydık bari oradan. Pellegrini al onu. Aldı.
Now it's Messi.
Messi, Mertens.
Caught out in the nick of time.
Hani süper yedek? Hani süper yedek kartı?
Yeah. Messi.
Dakika yetmiş oldu.
Could be a chance here. Mbappe!
Mbappe ile vurdu. Dışarı gitti.
It's a carbon copy of the previous miss. They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Mertens vurabilir mi kafayı? Çok zor.
And that's been won straight back.
Pellegrini güzel top kazanıyor ama orta sahada. Bu özelliğini sevdim.
Messi.
Mertens verdi.
It's Beckham.
Beckham. Mertens.
And here's Messi.
Messi. Ah Messi ah. Vurabilsem.
Away from immediate danger. Messi.
Gerçekten çok keyifli bir maç oldu bir yandan.
Chance to break. Ronaldo puts his foot on the gas.
Ronaldo ile gidiyor yine. Pellegrini. Pellegrini her yerde. Beğendim Pellegrini'yi.
Yeah.
Chilwell.
Good run down the left.
Hadi oğlum.
What can they make of it?
Hadi oğlum ilerle. İlerle.
It's a brilliant interception.
Yine güzel bir pas arası yaptı.
Ronaldinho.
Pellegrini. Quad faul var orada.
Pellegrini has been caught there. It's a foul. Beckham has been told to walk, and he needs to be wary of his reaction now.
Bir servet vuruşu denesem mi acaba?
Don't want to risk further sanction.
Bu arada Beckham kırmızı kart gördü rakipte.
Well, sometimes a loose foul can trigger a completely different spell of play and uh, makes even less sense.
Yani istatistiklere bakıyorum. Gayet yakın istatistikler. Ama Fatih geldiğini attı. İyi attı. Kaleyi bulan altı şutu var gerçi. Geldiğini attı demeyelim. Haksızlık etmeyelim. Bizim dört tane kurtarışımız var. Onun da dört tane kurtarışı var. Ama e, Neuer gerçekten çok iyi bir kaleci. Yani oyunun başında iki tane pozisyon var. Maçın başında. Onları çıkarması muhteşemdi. Maça golle başlasaydık belki başka şeyler konuşuyor olabilirdik şu an.
Barcelona making another change here.
Vieira.
Cuadrado'yu görüyorum.
Forward it goes.
Cuadrado indirdi.
Hits one!
Pellegrini'ye bir gol yakışırdı ama olmadı.
That's a real chance missed. Yeah, this is part of the job.
Şimdi Messi ile deneyeceğiz.
Head down and keep plugging away.
Vieira gidecek oraya. Yani Fatih bunları yemez ama.
It's been taken short. And here's Messi.
Aldık. Messi.
He's had a go!
Messi olmadı.
A real chance and a real let-off. Barcelona really feeling the strain now.
Yani şut imkanı bulabildik ama
Impatience has taken charge.
gol imkanı bulamadık.
Nedved. Cristiano Ronaldo.
Eyvah.
It's a decent ball. Hits one!
Eyvah. Bravo Oliver Kahn. Chilwell.
Beckham. Plays it out to the flank.
Beckham'dan güzel bir pas Pellegrini'ye. Pellegrini Messi'ye. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo Pellegrini'yi gördü. Pellegrini çok güzel bir vücut çalımı. Pellegrini.
He's got away.
Pellegrini verdi de.
It's good defending, very good defending.
Ya ben Pellegrini'yi beğendim ya.
Mbappe.
Gerçekten beğendim çocuğu.
Cristiano Ronaldo. And it's Messi. Puyol positions himself well and cuts it out.
Puyol'la aldık. En azından bir gol diyoruz.
Messi tried to play it through.
Ronaldo.
The movement was good, but the pass lacked authority, uh, a cause of mild frustration.
Mertens. Ronaldo. Çok kalabalık. Mertens. Olmadı. Uzun vurdu.
Fence has got rid of that.
Puyol. Pellegrini. Cuadrado.
Cuadrado. He's left his man.
Cuadrado.
No touch on it.
Orta, sert orta ama kalecide kaldı. Evet, Fatih'le oynadık. Çok keyifli bir maçtı. Fatih dediğim gibi çok iyi bir oyuncu. Zaten maçın favorisi oydu.
Cristiano Ronaldo.
Servet'le hattaydık eşleştiğimizde.
Vieira.
Servet'e de söyledim. Yani Fatih son üç maçta beni yenmişti.
So that's it. It is all over.
Maçın favorisi o dedim.
Well, this hurts.
Elimden geleni yaptım ama e, olmayınca olmuyor bazen.
The pain of defeat very evident, and there are hard lessons to be learned from it all when they regroup.
Bakalım istatistiklere de bakalım.
Any reflections on what you've seen, Jim?
Onu da gösterelim.
One-sided and only one winner, Peter.
on bir şutum var. dördü kaleyi bulmuş. Rakibin on şutu var ama yedisi kaleyi bulmuş.
Players didn't show enough togetherness, and it was clear throughout.
İşte bu farkı yaratan etmenlerden biri. Ee, iki takımın da beşer
That's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin.
kurtarışı var. <laughs> Fatih çok güzel mesaj attı.
A very good evening to you.
Samimi söylüyorum, harikaydın diye. Çok da alçak gönüllü bir kardeşimiz. Ee, ben de gerçekten çok seviyorum onunla oynamayı. Çok geliştirmişsin kendini diyor. Teşekkür ediyoruz Fatih'e de. Hepinize de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese sevgiler ve mutlu bir hafta diliyorum.